Selamünaleyküm. Kardeş her gün motorla gidecek değiliz ya. Bugün de atla gidelim. <laughs> Kardeş yarışak. Gel gel yarışak gel. Hadi gel. Ay kim iki kızı gidiyor. Hadi beyaz tay, hadi beyaz tay. Haydi canım. <laughs> Gel. Gel. Abi ben iki kızı gitmeyin. Bu gaza ben bu gaza benzemiyor. Selamünaleyküm. Gel hadi şimdi yarışalım. Biraz önce atla hava atıyordun. Ulan in aşağı ineceğim ben motorla. Gel yarışalım. <laughs>
Biraz da burada böyle.
Abi öyle olması lazım. Biraz önce içeride yarışalım diyordum, bana rolleniyordu.
kırka kadar varım seninle. otuz beş kırka kadar.
<laughs> Biraz önce bana sisisi küçük at vermiştin. Şimdi gel. <laughs> Ya abi orası bizi aşıyor biraz. Orası aşıyor bizi biraz. Abi kendinize iyi bakın. İlgi ve nezaket için teşekkür ederim. Başınız var olsun. Görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet.